on bir yaşındaydım. Böyle büyük bir kalabalığın huzurunda hocam Güneyce'de babamın imam olduğu o camide böyle bir kalabalığın karşısında tam beş saat kırk dakikada Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar ezbere okudum. On buçuk yaşındaydım. Bu, bu rekorsa bu bana aittir. Ama ben bununla övünmem ki. Maksat bu değildi ki. Evet, hafızlık tekniği açısından o önemliydi. Ama şimdi onunla övünmenin bir alemi yok. Şimdi kaç tane ayet hayatına rota kazandırıyor? Maharet budur şimdi. Şuradan içeri girerken kaç tane ayet sana rehberlik yapıyor? Maharet budur. Sokağa çıktığın zaman hangi ayetleri hatırlayabiliyor? Hangi iletişiminde Kur'an'ın ayetlerini referans gösterebiliyorsun? Kahramanlık budur. Bununla övünebiliyorsan yiğitsin. Gerisi, gerisi, gerisini şu yapıyor şu. Şu var ya, bu M P üç, buna yüklüyorsun Kur'an-ı Kerim'i, programlıyorsun. Günde sana on tane hatim indiriyor hem de yanlışsız. Hiç yanlış okumuyor, hiç de takılmıyor. Ama M P üçlerden, teyiplerden, bilgisayarlardan, telefonlardan hatim dinleyip de mesela bu elektronik cihazların herhangi bir yerinden gözyaşı çıktığını gördünüz mü? Ağ-, okurken ağlayan bir elektronik cihaz henüz keşfedilmedi. Bu sadece Kur'an kelimelerini seslendirme aracıdır. İnsanın bundan farklı olması lazım. Biz mekanik bir varlık değiliz. Bizden Allah-u Teala mekanik okumalar değil, irfani okumalar yapmamızı istiyor. Anlayacağız. Anlayacağız.